Söylediğim kelime kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Bu paranın Allah bin bir türlü belasını versin. Niçin söyleyeyim mi? Köpeğin, kedinin önüne at yemiyor. Ama şu para için, şu kağıt parçası için millet mevki, makam, karakter, şeref, haysiyetini değiştirecek kadar acizleşiyor. Şimdi bana laf sokarken dikkat edin. Kitabı işinize gelen yerinden okumayın. Köpeğin önüne atıyorum yemiyor. Şu para var ya, şu para. Anayı babadan, kardeşi kardeşten, eşi eşten, çoluğu çocuktan, amcayı dayıdan, dayıyı akrabadan, patronu işçiden, işçiyi patrondan. Şunun kadar namussuz, şerefsiz bir kağıt parçası yok. Allah keşke şu parayı ortadan böyle kaldırıp da keşke para yerine sevgi, saygı, hoşgörü, güler yüz olsaydı ama siz onu da vermezdiniz.